Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank sosyal medya üzerinden kendisini davet eden firmaya ziyaret etti. Firma sahibinden Turkon yani 1 milyar dolar veya daha fazla yatırımcı değerine ulaşma sözü aldı. Bakan Varank, Baykar'la ilgili açıklamalara da tepki gösterdi. Biz firmalara siyasi görüşüne göre destek vermiyoruz dedi.
Siz beni nasıl davet ettiniz? Sosyal medyadan. Yani sosyal medyadan beni davet eden bir arkadaşımızın iş yerine geldik.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'a sosyal medyadan ulaştı. 5 yıl içinde Turkon olma sözü verdi.
2023'ten 5 yıl sonra bu firma milyar dolar değerlemeye ulaşacak diyor. Çünkü ürettiği cihazlar hem kaliteli, aynı zamanda dünyada rekabet anlamında, fiyat rekabeti anlamında da en iyi fiyatı verebilen cihazlar.
Mustafa Varank, Enelsan'ın genel müdürü Muhammed Gökgöl'ün çağrısını karşılıksız bırakmadı. Kocaeli'de endüstriyel ölçüm ekipmanları üreten firmayı ziyaret etti. Çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Varank, Baykar'la ilgili tartışmalara da tepki gösterdi. Biz firmaların siyasi görüşlerine göre destek vermiyoruz dedi.
Bir partinin genel başkanı yakın zamanda Baykar'la ilgili çok çirkin ifadeler kullandı. Biz Baykar'a dokunacağız dedi. Devletin bütün imkanları bu firmaya aktarılıyor dedi. Aslı astarı yok. Bakın ben bu firmaya sosyal medyadan bana yaptığı davetle geldim. Ve 7 tane TEYDEB projesi yapmış. 3 tanesi devam ediyor. Hiçbir bilgim yok.